Sevgili ruhumun parçaları, şu anda yaşadığınız bu anın ne kadar özel olduğunu biliyor musunuz? Çünkü ben Astro Ece olarak size müjdeyi veriyorum ki 1 Ağustos 2025 tarihinde evrenin en büyük para kapıları 5 burç için sonuna kadar açılacak ve bu burçlardaki kişiler adeta altın yağmuruna tutulacaklar. Bu video bittiğinde eğer bu 5 burçtan biriyseniz hayatınızın tamamen değişeceğini, paranın sizin için artık bir sorun olmaktan çıkacağını ve bolluk enerjisinin hayatınıza nasıl akacağını öğrenmiş olacaksınız. Hemen şimdi kanalıma abone olun çünkü böyle kritik astrolojik bilgileri kaçırmak istemezsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu pozitif enerji bana da ulaşsın ve burcunuzu yorumlara yazın çünkü size özel mesajlarım olacak. Ben 15 yıldır yıldızları okuyorum ve sizlere söylüyorum ki böyle bir konjüksiyonu çok nadir görüyoruz. Jüpiter'in Boğa burcundaki muhteşem konumu, Venüs'ün Aslan burcundaki ateşli enerjisi ve Mars'ın Başak burcundaki kararlı duruşu bir araya geldiğinde ortaya çıkan enerji tsunami tam anlamıyla 5 burcu milyoner yapacak potansiyelde. Plüton'un geriye dönüş hareketi, Neptün'ün spiritüel uyumu ve Uranüs'ün sürpriz enerjisi de bu muhteşem tabloya dahil oluyor. Ama unutmayın, bu enerjileri doğru kullanmak gerekiyor ve ben size her burç için ayrı ayrı ne yapmanız gerektiğini, hangi ritüelleri uygulayacağını, hangi günlerde ne yapacağınızı detaylıca anlatacağım. İlk sıradaki burcumuz Boğa burcu ve ben size söylüyorum ki Boğa burçları için bu ay adeta altın çağın başlangıcı olacak. Sevgili Boğa arkadaşlarım, sizin doğuştan gelen para magnetizmanız bu ay doruk noktasına çıkacak. Sizler Venüs yönetiminde olduğunuz için zaten güzellik, sanat ve değerli şeylerle aranız iyidir. Ama artık bu enerji para kazanma gücünüze dönüşüyor. Özellikle 11, 5, 8, 12, 15, 19, 22, 26, 29, 30 Ağustos tarihleri sizin için büyülü günler olacak. Bu günlerde verdiğiniz her karar, attığınız her adım sizi paraya biraz daha yaklaştıracak. Sabah erken saatlerde alacağınız kararlar özellikle çok önemli çünkü boğa enerjisi sabah saatlerinde en güçlü oluyor. Gayrimenkul sektöründe çalışan boğa burçları için inanılmaz fırsatlar kapıda bekliyor. Emlak yatırımları, arsa alım satımları, ev dekorasyonu işleri, tadilat hizmetleri, iç mimarlık, mobilya satışı sizin için tam bir altın madeni haline gelecek. Tarım sektörü, organik ürün üretimi, sera işletmeciliği, çiçekçilik, peyzaj mimarlığı, bahçıvanlık hizmetleri de size çok para getirecek. Gıda sektörü, restorancılık, catering hizmetleri, yemek üretimi, şef yardımcılığı, aşçılık kursu verme işleri de büyük kazanç sağlayacak. Lüks tüketim malları satışı, mücevher ticareti, değerli taş alım-satımı, antika koleksiyonculuğu ve güzellik sektöründe çalışanlar da bu enerjiyi sonuna kadar kullanacaklar.
Parfüm satışı, kozmetik distribütörlüğü, güzellik merkezi işletmeciliği, spa hizmetleri, masaj salonları sizin branşınız olacak bu ay. Boğa burcu kadınları için özel olarak söylüyorum, siz bu ay adeta para mıknatısı oluyorsunuz. Özellikle el yapımı ürünler, hobiden işe dönüştürdüğünüz aktiviteler büyük para getirecek. Takı tasarımı, gümüş işçiliği, boncuk işleri, vintage aksesuar üretimi, örgü işleri, dikiş nakış, kuaför hizmetleri, güzellik danışmanlığı, cilt bakım uzmanı, masaj terapistliği, aromaterapi uzmanı, yoga eğitmenliği gibi alanlarda çalışan kadınlarımız için inanılmaz fırsatlar var. Aşçılık kursları verenler, yemek bloggerları, tarif geliştiricileri, beslenme koçları da büyük başarı elde edecekler. Ev temizlik hizmetleri, organizasyon danışmanlığı, dekorasyon danışmanlığı yapan hanımlarımız da çok kazanacaklar. Online satış yapan, sosyal medyadan ürün pazarlayan, influencer marketing yapan boğa kadınları için de müthiş dönem. Boğa burcu erkekleri ise inşaat sektörü, mimarlık büroları, mühendislik firmaları, müteahhitlik, usta işleri, elektrik tesisat işleri, doğalgaz montajı, klima servisi gibi teknik alanlarda büyük projeler kapacaklar. Sizin o pratik zekanız, sabırlılığınız ve kaliteli iş yapma anlayışınız bu ay herkesi büyüleyecek. Bankacılık sektöründe çalışan erkek boğalar, kredi uzmanları, yatırım danışmanları, emlak ekspertizi yapanlar da çok başarılı olacaklar. Renk olarak sizin için koyu yeşil tonları, toprak kahverengisi, bej ve krem renkleri bu ay şans getirecek. Özellikle koyu yeşil cüzdan taşıyın, kahverengi deri ayakkabılar giyin, bej tonlarda ceketler tercih edin. Doğal taşlardan aventürin, yeşim taşı, akik taşı taşıyın. Her sabah aynaya bakıp ben para magnetiyim, bolluk beni takip ediyor, başarı benim doğal hakkım, zenginlik genetiğimde var, para beni seviyor ve ben parayı seviyorum deyin. Salı günleri özellikle önemli finansal kararlar için mükemmel. Çünkü Mars enerjisi o gün boğa enerjisiyle uyum halinde. Boğa burçları için özel manifestasyon tekniği ise şu. Her gün mutlaka toprakla temas kurun, çıplak ayakla toprağa basın, bahçede vakit geçirin ve o an düşündüğünüz para miktarının size geldiğini hissedin. Avuçlarınızla toprağa dokunun ve bu toprak kadar zenginim, bu doğa kadar bolluk içindeyim deyin. Yeşil çay içerken içine bal katın ve o balın tadını alırken hayatım bal gibi tatlı, param bal gibi çoğalıyor deyin. Evde küçük bir bitki yetiştirin ve o bitkiye her gün parayla ilgili pozitif cümleler söyleyin. O bitki büyüdükçe paranız da çoğalacak. Bu ay sonunda bakın bakalım ne kadar para kazanmışsınız, şaşıracaksınız. İkinci sıradaki muazzam burç ise Aslan.
Ey muhteşem aslan kardeşlerim, bu ay sizin tacınız gerçekten altından olacak. Güneşin gücü bu ay sizinle o kadar güçlü ki her adımınızda altın tozları saçılacak. Aslan burcu olarak sizin doğal liderlik vasfınız, yaratıcılığınız ve büyük düşünme kabiliyetiniz bu ay para kazanma gücünüze dönüşüyor. Özellikle 2, 6, 9, 13, 16, 20, 23, 27, 30 Ağustos tarihleri sizin şanslı günleriniz ve bu günlerde yaptığınız her iş altına dönüşecek. Öğle saatleri sizin en güçlü olduğunuz zaman çünkü güneş o saatlerde en yüksekte ve sizin enerjiniz doruğa çıkıyor. Eğlence sektörü, sanat dünyası, tiyatro oyunculuğu, sinema sektörü, müzik prodüktörlüğü, ses teknisyenliği, sahne tasarımı, kostüm tasarlama alanında çalışan aslan burçları için bu ay tam bir festival. Sosyal medya fenomenleri, YouTube kanalı olanlar, TikTok içerik üreticileri, Instagram influencerları, podcast yapımcıları, yaratıcı içerik üreticileri bu ay resmen para basacaklar. Video editörlüğü, grafik tasarım, web tasarım, logo tasarlama işleri de sizin branşınız. Moda sektörü, giyim kuşam, butik işletmeciliği, tasarım atölyesi, stilistik hizmetleri, kişisel imaj danışmanlığı, organizasyon planlama, düğün organizatörü, etkinlik yönetimi, doğum günü organizasyonu, parti planlama gibi alanlarda çalışan aslanlarımız da büyük vurgun yapacaklar. Çocuklarla ilgili her türlü iş, kreş müdürü, anaokulu öğretmeni, çocuk gelişimi uzmanı, eğitim sektörü, özel ders koordinatörü, dershane işletmeciliği, oyuncak üretimi ve satışı, çocuk kıyafetleri, bebek ürünleri de sizin için altın değerinde fırsatlar sunuyor. Spor sektöründe çalışanlar, fitness antrenörü, pilates eğitmeni, dans kursu veren, spor malzemeleri satıcısı, spor salonları sahibi olanlar da bu enerjiyi alacaklar. Lüks hizmet sektörü, 5 yıldızlı otel çalışanları, lüks araç satışı, yat kiralama, özel jet hizmetleri de sizin alanınızda. Aslan burcu kadınları, siz bu ay kraliçesiniz gerçekten. Güzellik salonu sahipleri, kuaför salonları, estetisyenler, makyözcüler, nail art uzmanları, kaş tasarım uzmanları, moda tasarımcıları, tekstil sektöründe çalışan hanımlarımız için müthiş dönem başlıyor. Altın mücevher satışı yapanlar, kuyumculuk sektörü, değerli taş ticareti, sanat eseri koleksiyonculuğu da bu ayın yıldızları olacak. Öğretmenlik yapan, özel ders veren, kurs açan, seminer düzenleyen aslan kadınları da büyük kazanç elde edecekler. Fotoğrafçılık, düğün fotoğrafçısı, portre fotoğrafçısı, sosyal medya fotoğrafçısı olanlar da çok başarılı olacaklar. Aslan burcu erkekleri ise liderlik vasfıyla öne çıkacaklar. Yöneticilik pozisyonları, şirket müdürü, bölge müdürü, patronluk, büyük şirket sahipliği, holding ortaklığı, franchise işleri, bayilik anlaşmaları sizin için çok uygun bu ay.
Satış müdürü, pazarlama müdürü, reklam ajansı sahibi, medya planlama uzmanı olanlar da büyük başarılar elde edecekler. Renk olarak altın sarısı, parlak turuncu, kırmızı ve mor tonları sizin şans renginiz. Altın takılar mutlaka takın. Özellikle altın yüzük, altın kolye, altın küpe çok önemli. Parlak renkli kıyafetler giyin, dikkat çekin, gösterişli olun çünkü bu sizin doğanız. Doğal taşlardan sitrin, amber, kaplan gözü taşı taşıyın. Her gün güneş doğarken veya güneş batarken ben krallığımı yaşıyorum, parayı mıknatıs gibi çekiyorum, başarı benim doğam, zenginlik benim hakkım, ben doğuştan liderim olumlamasını yapın. Pazar günleri sizin en şanslı gününüz çünkü pazar günü güneşin günü. Manifestasyon içinse her akşam güzel kokulu mum yakıp o mumun ışığında cüzdanınızdaki paraları çıkarın, elinizde tutun, kaç para istiyorsanız o rakamı yüksek sesle söyleyin ve evrene şükranlarınızı sunun. Aynaya bakıp kendinize güzel sözler söyleyin, ben muhteşemim, ben değerliyim, ben parayı hak ediyorum deyin. Güneşe bakıp nefes alırken güneşin enerjisi benimle, bolluk enerjisi benimle deyin. Altın rengi eşyalar edinin, altın rengi çerçeveler, altın rengi süs eşyaları evinizde olsun. Üçüncü sıradaki şanslı burç Başak Burcu ve sevgili mükemmeliyetçi dostlarım, bu ay sizin için analitik zekanız altına dönüşecek. Ayrıntılara verdiğiniz önem, sistematik yaklaşımınız, düzenli çalışma disiplininiz ve kalite anlayışınız bu ay size çok para kazandıracak. Merkür gezegeninizin bu ay güçlü konumu sayesinde her detay size para getirecek. Özellikle 3, 7, 10, 14, 17, 21, 24, 28, 31 Ağustos tarihleri sizin en verimli günleriniz olacak. Sabah erken saatlerde başladığınız işler çok verimli olacak çünkü Başak enerjisi sabah disipliniyle güçlenir. Sağlık sektörü, hastane yönetimi, eczane işletmeciliği, ilaç mümessili, medikal malzeme satışı, tıbbi cihaz distribütörlüğü, beslenme danışmanlığı, diyet koçluğu, fitness beslenme uzmanı, sağlıklı yaşam koçu alanında çalışan Başak Burçları için büyük fırsatlar geliyor. Doktor asistanlığı, hemşirelik, fizyoterapistlik, laborant işleri, röntgen teknisyenliği de çok kazandıracak. Muhasebe sektörü, mali müşavirlik, finans uzmanı, bankacılık, kredi uzmanı, sigorta acenteliği, borsa analisti, yatırım danışmanlığı sektöründe çalışan Başak Burçları da bu ay resmen para sayacaklar. Vergi danışmanlığı, gümrük müşavirliği, dış ticaret uzmanı, ihracat ithalat işleri de çok karlı olacak. Temizlik sektörü, profesyonel temizlik hizmetleri, hijyen ürünleri satışı, dezenfektan üretimi, organik temizlik ürünleri, doğal kozmetik üretimi ve satışı, çevre dostu ürünler sizin için altın değerinde. Veterinerlik hizmetleri, hayvan kliniği işletmeciliği, pet shop sahipliği, hayvan bakım merkezleri, köpek kuaförü, kedi oteli işletmeciliği de bu enerjinin tadını çıkaracaklar. Teknoloji sektörü, yazılım geliştirme, mobil uygulama programcılığı, web tasarım, veri analizi uzmanı, sistem yöneticisi, network uzmanı, bilgisayar tamircisi işleri de sizin uzmanlık alanlarınız olacak bu ay.
Başak Burcu kadınları için özellikle hizmet sektörü çok önemli. Temizlik şirketleri kurma, catering hizmetleri, yemek servisi, hasta bakım hizmetleri, yaşlı bakım merkezleri, kreş işletmeciliği sizin için para kaynağı olacak. Ayrıca detaylı el işleri, nakış işleri, dikiş nakış kursu verme, terzilik, elbise dikimi, tamir işleri de çok para getirecek. Kırtasiye dükkanı, kitap satışı, eğitim materyalleri satışı, ofis malzemeleri distribütörlüğü yapan hanımlarımız da başarılı olacaklar. Organizasyon danışmanlığı, ev düzenleme uzmanı, gardırop danışmanı, kişisel asistan hizmetleri de çok rağbet görecek. Başak Burcu erkekleri ise teknik alanlarda çok başarılı olacaklar. Mühendislik büroları, elektronik tamirciliği, bilgisayar servisi, telefon tamiri, oto elektrik servisi, klima tamiri, beyaz eşya servisi, tamircilik hizmetleri sizin branşınız bu ay. İnşaat sektöründe kalite kontrol uzmanı, yapı denetim elemanı, betonarme ustaları da çok kazanacaklar. Renk olarak lacivert, koyu mavi, beyaz, gri ve haki yeşili tonları sizin şansınızı artıracak. Özellikle temiz, ütülü, düzenli kıyafetler giymek çok önemli çünkü Başak Burcu titizlikle özdeşleşir. Klasik kesim giysiler, kaliteli kumaşlar tercih edin. Doğal taşlardan akuamarin, safir, ametist taşları taşıyın. Her sabah işe gitmeden önce masanızı düzenleyip, ben mükemmel işler yapıyorum, detaylarımdaki ustalık bana para getiriyor, sistemli çalışmam başarıya ulaştırıyor, kaliteli hizmetim takdir görüyor, ben güvenilir ve değerliyim deyin. Çarşamba günleri sizin en verimli gününüz çünkü Merkür'ün günü. Manifestasyon tekniği olarak her hafta masanızı düzenleyin, evraklarınızı tasnif edin, belgelerinizi dosyalayın ve o sırada hangi parayı istediğinizi net rakamlarla yazın bir kağıda. O kağıdı dosyanızın içine koyun. Listeler yapın, hedeflerinizi maddeler halinde yazın, tarih koyun ve takip edin. Temiz bir defter alın, gelir gider hesabı tutun, bütçe planlayın çünkü para yönetimi Başakların işi. Çalışma masanızda küçük bir bitki bulundurun. O bitkiye her gün bakım yapın ve bu bitkinin büyümesi gibi param da büyüyor deyin. Dördüncü sıradaki muhteşem burç Oğlak. Ey azimli, kararlı ve hedef odaklı Oğlak dostlarım, bu ay sizin için gerçekten zirve zamanı. Satürn'ün size verdiği güçle bu ay inşa edeceğiniz her şey altından olacak. Sizin doğal liderliğiniz, uzun vadeli planlama yeteneğiniz, sorumluluk alma kapasiteniz ve başarıya olan açlığınız bu ay tam anlamıyla para kazanma makinesi haline dönüşüyor. Özellikle 1, 4, 8, 11, 15, 18, 22, 25, 29 Ağustos tarihleri sizin şanslı günleriniz ve bu günlerde imzalayacağınız her sözleşme, alacağınız her karar sizi zengine çıkaracak. Akşam saatleri sizin en güçlü olduğunuz zaman çünkü Oğlak enerjisi olgunlukla güçlenir.
İnşaat sektörü, büyük yapı projeleri, gökdelen inşaatı, köprü yapımı, yol inşaatı, baraj projeleri, emlak geliştirme, şehir planlaması, mimarlık büroları alanında çalışan oğlaklar için inanılmaz projeler geliyor. Müteahhitlik, hafriyat işleri, beton santralı işletmeciliği, inşaat malzemesi satışı da çok kazandıracak. Büyük şirket sahipliği, holding yöneticiliği, genel müdür, icra kurulu üyesi, yönetim kurulu başkanı pozisyonları, devlet daireleri, bürokrasi, hukuk sektörü, avukatlık büroları, noterlik, icra müdürlüğü, mahkeme işleri, hukuk danışmanlığı gibi resmi işlerle uğraşan oğlaklar da bu ay büyük vurgun yapacaklar. Banka müdürü, bölge müdürü, şube müdürü, kredi değerlendirme uzmanı, risk analisti işleri de sizin için altın değerinde. Antikacılık, koleksiyonculuk, müze müdürlüğü, sanat eseri ticareti, değerli taş koleksiyonculuğu, eski eşya alım satımı, vintage ürün ticareti de sizin için karlı olacak. Danışmanlık hizmetleri, iş danışmanlığı, yönetim danışmanlığı, strateji geliştirme uzmanı özellikle çok kazandıracak bu ay. Sigorta şirketleri, hayat sigortası uzmanı, kasko uzmanı, DASK uzmanı işleri de çok iyi gidecek. Oğlak Burcu kadınları için yönetim pozisyonları çok önemli. CEO, genel müdür, insan kaynakları müdürü, şef, ekip lideri, proje yöneticisi pozisyonlarında çalışan kadınlarımız için müthiş maaş artışları, primler ve bonuslar geliyor. Emlak danışmanı, emlak uzmanı, gayrimenkul değerleme uzmanı, sigorta acentesi, mali müşavir olarak çalışan hanımlarımız da büyük komisyonlar alacaklar. Hukuk bürosu sahibi, avukat, hukuk danışmanı, noter katibi, icra katibi olanlar da çok kazanacaklar. Muhasebe bürosu işleten, vergi danışmanı, gümrük müşaviri kadınlar da başarılı olacaklar. Oğlak Burcu erkekleri ise büyük projelerde liderlik rolü alacaklar. Büyük inşaatların sorumlusu, devasa yatırımların koordinatörü, uzun vadeli planların mimarı, holding sahibi, şirket ortağı sizin işiniz bu ay. Banka genel müdürü, sigorta şirket müdürü, büyük şirket CEO'su olanlar da çok başarılı olacaklar. Renk olarak siyah, koyu gri, lacivert, bordo ve koyu kahverengi tonları sizin güç renginiz. Özellikle kaliteli, resmi, şık kıyafetler giyin, takım elbise tercih edin, deri ayakkabılar kullanın. Marka kıyafetler giyin çünkü kalite sizin işiniz. Doğal taşlardan oniks, granat, obsidyen taşı taşıyın. Her gün aynaya bakıp ben liderim, başarı benim karakterimde var, para benim emrime giriyor, hedeflediğim her şeye ulaşıyorum, ben güçlüyüm, ben değerliyim, zenginlik benim hakkım deyin. Cumartesi günleri sizin en güçlü gününüz çünkü Satürn'ün günü. Manifestasyon içinse yüksek bir yere çıkın, şehri seyredin, dağlara bakın ve o an ben bu dünyanın efendisiyim, bu şehrin lideri benim, para benim krallığımda hizmet ediyor diyerek istediğiniz para miktarını evrene ilan edin. Hedeflerinizi yazın, büyük düşünün, plan yapın ve o planları takip edin. Kaliteli bir ajanda kullanın, önemli toplantılarınızı not edin, başarılarınızı kutlayın.
Beşinci ve muhteşem son burç ise İkizler. Sevgili çok yönlü, zekalı, iletişim ustası İkizler kardeşlerim, bu ay sizin için kelimeler altına dönüşecek. Merkür'ün gücüyle bu ay her sözünüz para getirici olacak, her kurduğunuz iletişim size kapı açacak. Sizin doğal merakınız, hızlı öğrenme yeteneğiniz, çok yönlülüğünüz ve sosyal beceriniz bu ay tam anlamıyla para basma makinesine dönüşüyor. Özellikle 2, 5, 9, 12, 16, 19, 23, 26, 30 Ağustos tarihleri sizin altın günleriniz ve bu günlerde kuracağınız her iletişim, yapacağınız her konuşma size para kazandıracak. Öğle saatleri ve akşam saatleri sizin en aktif olduğunuz zamanlar. Çünkü ikizler enerjisi hareketlilikle güçlenir. İletişim sektörü, medya dünyası, televizyon kanalları, radyo istasyonları, gazetecilik, muhabirlik, haber spikeri, radyo programcısı, televizyon yapımcısı alanında çalışan ikizler için muhteşem dönem. Reklamcılık sektörü, reklam ajansı sahipliği, kreatif direktör, metin yazarı, copywriter, sosyal medya uzmanı, dijital pazarlama uzmanı da çok kazandıracak. Çeviri hizmetleri, simültane tercüman, yazılı çeviri, rehberlik hizmetleri, turizm acenteliği, seyahat organizasyonu, tur rehberi, otel rezervasyon uzmanı da sizin branşınız olacak. Satış danışmanlığı, telefon satışları, telesatış uzmanı, online mağazacılık, e-ticaret sitesi işletmeciliği, dropshipping işleri, Amazon satıcılığı sizin için para basmaya başlayacak. Yazarlık, kitap yazma, blog yazarlığı, makale yazma, editörlük, sosyal medya içerik üretimi, YouTube video editörlüğü de çok kazandıracak. Ulaşım sektörü, lojistik şirketleri, kargo hizmetleri, nakliyat işleri, kamyon şoförlüğü, taksi şoförlüğü, Uber sürücülüğü, bir taksi şoförlüğü, kurye hizmetleri gibi işlerle uğraşan ikizler de bu ay çok kazanacaklar. Motosiklet kurye, bisiklet kurye, yemek servisi şoförlüğü de kazandıracak işler. Eğitim sektörü, özel ders koordinatörü, kurs merkezi işletmeciliği, dil kursu sahipliği, çevirimi tercümanlık kursu, seminer düzenleme, workshop organizatörü, online eğitim platformu kurmada sizin için altın değerinde. Teknoloji satışı, cep telefonu satışı, bilgisayar mağazası, elektronik eşya satışı, aksesuar satışı, kılıf satışı, powerbank satışı da çok karlı olacak. İkizler Burcu kadınları için özellikle sosyal platformlar çok önemli. Instagram'dan para kazanan, TikTok'tan gelir elde eden, YouTube kanalı olan, blogger olan, influencer olan, online dükkan sahibi, sosyal medya mağazası işleten hanımlarımız bu ay resmen zengin olacaklar. Podcast yapan, ses sanatçısı, dublaj yapan, radyo programcısı kadınlar da çok başarılı olacaklar. Öğretmenlik yapan, anaokulu müdürü, çocuk gelişimi uzmanı, rehber öğretmen, özel ders veren, dershane öğretmeni olarak çalışanlar da büyük kazanç elde edecekler. Turizm rehberi, otel animatörü, etkinlik sunucusu, düğün organizatörü, doğum günü animatörü olanlar da çok rağbet görecekler.
Çağrı merkezi çalışanı, müşteri hizmetleri uzmanı, satış danışmanı kadınlar da komisyonlarını katlayacaklar. İkizler Burcu erkekleri ise satış alanında çok başarılı olacaklar. Araba satışı, otomobil galeri sahibi, ikinci el alım satımı, emlak satışı, emlak danışmanı, sigorta satışı, her türlü satış işi sizin bu ay. Teknisyen, bilgisayar tamircisi, telefon tamircisi, elektronik servisi, uydu servisi işleri de çok kazandıracak. Renk olarak sarı, açık mavi, gümüş, beyaz ve multicolor tonları sizin şans renginiz. Özellikle parlak renkler giyin, dikkat çekin, renkli kombinler yapın, çok fazla aksesuar kullanın, saat, bilezik, kolye birlikte takın. Doğal taşlardan sitrin, akvamarin, beril taşı taşıyın. Her gün ben mükemmel iletişim kuruyorum, sözlerim değerli, her konuştukça para kazanıyorum, zekamı para getiriyor, iletişim gücüm beni zengin yapıyor, kelimelerim altın değerinde deyin. Çarşamba günleri sizin süper gününüz çünkü Merkür'ün günü. Manifestasyon için ise telefonu elinize alın, sevdiklerinizi arayın, güzel konuşmalar yapın ve o konuşma sırasında içinizden istediğiniz para miktarını tekrarlayın, pozitif enerji böyle yayılır. Günde en az 10 kişiyle konuşun, herkese güler yüz gösterin, sosyal medyada aktif olun, hikayeler paylaşın, canlı yayın yapın, sürekli öğrenin, yeni kelimeler öğrenin, farklı dillerde kelimeler öğrenin çünkü bilgi sizin gücünüz. Sevgili dostlarım, bu 5 burç için Ağustos ayı gerçekten altın ay olacak ama unutmayın ki evrenin enerjisi hepimizi kucaklıyor. Eğer bu 5 burçtan değilseniz kesinlikle üzülmeyin çünkü sizin de zamanınız mutlaka gelecek ve ben size o zamanları da haber vereceğim. Her burcun kendine özgü şanslı dönemleri vardır ve ben burada sizlere sürekli bilgi vermeye devam edeceğim. Bu ay tüm burçlar için genel tavsiyem şu: negatif düşüncelerinizi tamamen bırakın, şikayet etmeyi bırakın, şükretmeyi öğrenin, elinizdekileri değerlendirin ve yeni fırsatlara her zaman açık olun. Her sabah kalktığınızda hemen tuvalete gitmeden önce bile bugün benim için mükemmel fırsatlar var, para beni buluyor, bolluk hayatıma akıyor, zenginlik kapım çalıyor, başarı benle yürüyor deyin. Su içerken o suya şükrettiğinizi söyleyin ve bu su gibi berrak düşünüyorum, su gibi akıcı para kazanıyorum deyin. Yemek yerken o yemeğe şükrettiğinizi söyleyin ve bu yemek gibi besleyici param geliyor deyin. Çünkü şükür enerjisi para enerjisini çeker. Bu evrenin kanunu. Gece yatmadan önce de günün size getirdikleri için mutlaka teşekkür edin ve yarın daha da güzel şeyler olacağını düşünerek uyuyun. Rüyalarınızda bile zenginlik görün, altınlar sayın, paralar sayın. Bu ay boyunca olumsuz haberleri fazla dinlemeyin, televizyonda sürekli kötü haber izlemeyin, negatif insanlardan uzak durun, şikayet eden insanlarla vakit geçirmeyin. Kendi enerjinizi koruyun. Çünkü sizin enerjiniz temizse, para enerjisi de size temiz gelir. Kirli enerjiyle kirli para gelir. Meditasyon yapın. Her gün en az 10 dakika sessizce oturun. Nefes egzersizleri yapın, derin nefes alın, doğada vakit geçirin, deniz kenarında yürüyün, orman yürüyüşü yapın. Çünkü huzurlu insan bolluk çeker, gergin insan Fakirlik çeker. Bir de şunu çok iyi bilin ki para geldiğinde kesinlikle kibirlenmeyeceksiniz, paylaşmayı unutmayacaksınız, ihtiyacı olanlara yardım edeceksiniz. Çünkü verdiğiniz her şey size kat kat geri döner, bu evrenin değişmez kanunu. Bu ay sadece almakla kalmayın, vermeyi de unutmayın, sadaka verin, bağış yapın çünkü evrenin bolluk kanunu böyle işler. Cömert olan insan daha çok alır, cimri olan insan kaybeder. Para geldiğinde de doğru yatırımlar yapın. Eğitime yatırım yapın, sağlığınıza yatırım yapın, güzelliğinize yatırım yapın. Çünkü kendinize yaptığınız yatırım en karlı yatırımdır. Kitap okuyun, kurs alın, yeni şeyler öğrenin, dil öğrenin, becerilerinizi geliştirin. Çünkü bilgi hiçbir zaman çalınmaz, beceri hiçbir zaman kaybedilmez. Aile ilişkilerinizi düzeltin, sevdiklerinizle barışın, küslükleri bitirin. Çünkü kalp kırıklığı para enerjisini bloke eder. Affetmeyi öğrenin, hem kendinizi hem başkalarını affedin. Çünkü kin tutmak zenginliği engeller. Sevgi dolu bir kalple yaşayın. Çünkü sevgi en güçlü para mıknatısıdır. Evlerinizi temizleyin, düzenleyin, gereksiz eşyaları atın çünkü dağınık ev dağınık para demektir. Evinizin güneydoğu köşesini özellikle temizleyin, oraya yeşil bir bitki koyun çünkü güneydoğu köşe para köşesidir. Cüzdanınızı temiz tutun, yırtık paraları atmayın ama tamir edin çünkü paraya saygı göstermek gerekir. Kıyafetlerinizi düzenleyin, eski kıyafetleri bağışlayın, kendinize güzel kıyafetler alın çünkü dış görünüş iç bollukla doğru orantılıdır. Güzel kokan parfümler kullanın, temiz olun, bakımlı olun çünkü bolluk temizliği sever. Pozitif insanlarla arkadaşlık kurun, başarılı insanlarla vakit geçirin, zengin insanların hikayelerini okuyun, onları dinleyin çünkü başarı bulaşıcıdır. Fakir zihniyetten uzak durun. Param yok, alamam, yapamam gibi cümleler kurmayın. Çünkü dilden çıkan kelimeler gerçek olur. Hayallerinizi büyütün, hedeflerinizi yükseltin, sınırlarınızı zorlayın. Çünkü evren büyük düşünen insanları sever. Küçük düşünürseniz küçük alırsınız, büyük düşünürseniz büyük alırsınız. Her gün spor yapın, vücudunuzu çalıştırın, enerjinizi yükseltin. Çünkü dinç vücut para çeker. Yorgun, bitkin, hasta vücut para ittirir. Sağlıklı beslenin, bol su için, vitamin alın. Çünkü sağlık en büyük zenginliktir. Erken kalkın, güneşle birlikte uyanın. Gecenin geç saatlerinde yatmayın. Çünkü erken kalkan yol alır. Sabah saatlerinde en önemli işlerinizi yapın. Çünkü sabah enerjisi en temizdir. Müzik dinleyin, dans edin, eğlenin, gülün. Çünkü mutluluk para mıknatısıdır. Suratınızı asık gezdirmeyin, herkese gülümseyin. Çünkü gülümseme kapı açar. Kitap okuyun, özellikle zenginlikle ilgili kitaplar okuyun. Başarı hikayeleri okuyun, motivasyon kitapları okuyun. Çünkü zihin beslenmeli.
Televizyonda sürekli dizi izlemeyin, boş şeylerle vakit kaybetmeyin. Çünkü vakit paradır. Sevgili izleyicilerim, bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bile size şans getirdi aslında. Çünkü bilgi güçtür ve siz doğru bilgiyi aldınız. İşte tam bu anda pozitif enerji sizinle, para enerjisi size doğru akıyor. Hemen şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle değerli astrolojik bilgileri kaçırmak istemezsiniz. Her hafta sizlere yeni videolar çekiyorum. Videoyu mutlaka beğenin ki YouTube algoritması bu videoyu daha çok kişiye ulaştırsın ve onlar da bu şansı yakalasın. Paylaşım yapmak da güzel karma getirir. Burcunuzu yorumlara yazın. Hangi burçtansanız yazın ki size özel mesajlar vereyim. Her yorumu okuyorum ve cevaplıyorum. Bir sonraki videomda Eylül ayında hangi burçların aşk hayatında büyük değişimler yaşayacağını, hangi burçların evleneceğini, hangi burçların UHŞ ile karşılaşacağını anlatacağım. O yüzden zili açmayı unutmayın. Çünkü aşk da para kadar önemli ve ben size her konuda rehberlik etmek istiyorum. Ayrıca çok yakında canlı yayın yapacağım ve sizlerle birebir sohbet edeceğim. Sorularınızı cevaplayacağım. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Orada günlük astroloji paylaşımları yapıyorum. Burç yorumları yazıyorum. Sizlerle daha yakın iletişim kuruyorum. TikTok hesabımda da kısa astroloji videoları paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bolluk ve bereket sizinle olsun. Para enerjisi hayatınıza şifa ile birlikte gelsin. Sağlık, mutluluk ve zenginlik hep yanınızda olsun. Ağustos ayının size sonsuz güzellikler getirmesini, hayallerinizin gerçek olmasını, istediğiniz her şeye kavuşmanızı diliyorum. Bu güzel enerjimizi hiç kaybetmeyin. Her zaman pozitif kalın, gülümseyin ve unutmayın ki siz değerlisiniz, siz özelsiniz, siz başarılısınız. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.